Herkese merhabalar, ben Emre, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle e, yorumlarda gelen istek üzerine nasıl sistem seslerinizi değiştirebileceğinizi göstereceğim. Bunun için gerekli olan şey root arkadaşlar. Yani root yetkisine sahipseniz Android cihazınızda sistem seslerinizi değiştirebilirsiniz. Bunlardan kastım nedir arkadaşlar? E, sistem sesleriniz mesela kilit sesiniz, e, mesela şu ses, şöyle göstereyim. Evet, bu sesi. Onun dışında klavyeye tıklama sesiniz, kameraya çekme sesiniz falan hepsini değiştirebilirsiniz. Ha, canınız ister tek kilit sesini değiştirmek istersiniz, onu da değiştirirsiniz. Artık sizin keyfinize kalmış. Ben sizlere değiştirmeyi göstereceğim. Siz de artık e, kendi keyfinize göre değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bunun da bir tanıtımını yapmayı düşünmüyor değilim. Belki yapar, ileri günlerde bunun videosunu atarım. E, yeni bir ekran kaydı programı kullanıyorum. Game Screen Recorder diye bir uygulama arkadaşlar. Bunu da yorumlarda Siber Yazılımcı grubunun adminlerinden Eyüp Perçin e, bana tavsiye etti. Eyüp Perçin'e buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi dilerseniz hep birlikte arkadaşlar nasıl sistem sesleri değiştirebileceğimize geçelim. Bunun için ilk uygulamamız, daha doğrusu bunun için gerekli uygulamamız Root Explorer Pro uygulaması arkadaşlar. Bu bendeki Pro arkadaşlar. Ben bunu sizlere videonun altındaki açıklama kısmında vereceğim. Siz de bunu indirerek sistem seslerinizi değiştirebilirsiniz. En kullanışlısı da bu zaten. Şimdi buraya geldiğiniz takdirde cihazınızın en üst, yani ilk ana dizine ulaşmanız lazım. Burada size de farklılık gösterir mi tam emin değilim. A C C T bin, Cache config gibi dosyalarımız bulunuyor yukarıda. Sonra biz aşağıya doğru inelim arkadaşlar. Burada sistem diye bir klasörümüz var. Sisteme girdikten sonra alt kısımda şurada medya var. Medyaya giriyorum. Audio klasörümüz var, ona giriyorum. Şimdi yukarıda alarm yazan kısımda alarm seslerimiz bulunuyor. Notifications kısmında bildirim seslerimiz bulunuyor. Ringtones kısmında zil seslerimiz bulunuyor. U I klasörünün içinde de sistem seslerimiz bulunuyor. Sistem seslerimiz demişken bunlar deminki anlattığım şeyler. Mesela voice stop diyor. E, videonun sonlandırma sesine kadar burada bulunuyor. Uzantılarda O G G şeklinde arkadaşlar. Şimdi siz mesela telefonunuzun açılma sesi. Onun tam şu an sesini hatırlayamadım ama e, şöyle göstereyim. Buldum arkadaşlar, şurada Power on O G G diye bir dosyamız var. Mesela siz arkadaşlar bunu sağ taraftan kendi bir sevdiğiniz müzik olabilir. O müziği, yani o şarkıyı koyabilirsiniz. Uzantısını da power on nokta O G G olarak buraya taşıdığınızda açılışta sizin seçtiğiniz şarkı çıkacaktır. Telefon açılırken o şarkı çalacaktır. Veya kilit sesini atayabilirsiniz. Kilit sesinde de aynı şekilde çıkacaktır. Şimdi ben şöyle yapacağım. Benim e, Note, Note yedinin seslerini barındıran bir dosyam var. Direkt Note yedi sesler var bunun içinde. E, şimdi ben buradan Note yedinin bütün seslerini atacağım arkadaşlar. Burada üç nokta var arkadaşlar. üç noktaya basmayacaksınız. Onun yanında bir tane tümünü seç e, tuşumuz var. Şöyle basılı tutayım. Select all diye gösteriyor zaten. Tümünü seçtim ben. Sonra bunu kopyala diyorum. Sol tarafa geliyorum. Şimdi şurada dikkat ederseniz e, mesela Air Command Hover Focus nokta O G G'nin altında izinlerimiz var. R V nokta şöyle izin göstereyim bir dakika. Permissions kısmından izinleri göstermek istiyorum. Şuna geçelim.
Görmüş olduğunuz gibi isimlerin bu şekilde olacak. Yani yukarıdan aşağıya üç tik, orta kısımda da e, write yazısının altına da bir tane tik koyuyoruz ve OK diyoruz. Yani normal iznimiz bu. Şimdi ben hatırlarsanız şuradan hepsi, şöyle, daha doğrusu tekrar baştan göstereyim. Hepsini seçiyorum. Kopyala diyorum. Bütün Note yedi seslerini buraya atacağım. Zaten bende isimler değişmediği için sıkıntı olmayacak. Hemen şu resmimin altında bir tane yapıştırma ibaresi bulunuyor. Yapıştırma ibaresini buluyorum. Ee, buradaki tik kısmını işaretliyorum ve replace olarak değiştirme, değiştirmesini istiyorum. Şimdi bu bizler için e, seslerimizi değiştirecek. İsimler aynı olduğu için sıkıntı yok arkadaşlar. Burada püf nokta şu ki siz kendi sesleri tek tek dinleyebilirsiniz. Benim cihazım uyumlu olduğu için direkt geçiyor zaten. İsimlerin gerçekten aynı olması lazım. E, büyük küçük harfine kadar aynı olması lazım. Yoksa seslerimiz değişmez. Sıkıntı olmasın diye isimleri tek tek kontrol etmenizde fayda var. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar alt kısımda R V, R V, R V olarak izinlerimiz değişti. Arkadaşlar izinlerimiz değişti. Tabi bunlar böyle tek tek izinler vermektense, yani görmüş olduğunuz gibi doksan altı tane ses varmış. Tek tek izin vermek yerine yine aynı şekilde tümünü seç ibaresine basıyorum buradan. Sonra sağ üst köşedeki üç noktaya basıyorum. Hemen yukarıdan aşağıya dördüncü de permission kısmına tıklıyorum. Aynı şekilde yapıyorum deminki gibi sol taraf hepsi tikli, orta tarafında write yazısının altı tikli. OK diyorum ve hepsini tekrar, e, pardon, hepsini tekrar izinlerini ayarlıyor. İzinleri ayarladığı takdirde bir sıkıntı olmayacaktır. Aksi takdirde açılırken telefonunuz Android başlatılıyor yazısı falan çıkabilir. Ha, büyük bir sorun değil. Normalde yani telefonunuz açılacaktır ama bu şekilde daha sağlıklı olacaktır. Bu şekilde arkadaşlar izinlerimizi ayarladık. Şimdi bu, işte, bu işlemlerin hepsini yaptıktan sonra telefonunuzu yeniden başlatmanız gerekiyor. Yeniden başlat dedikten sonra seslerimiz aktif olacaktır. Değiştirmiş olduğunuz en küçük seste bile e, bunu değiştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani pardon, bunu yeni telefonu cihaz, cihazınızı yeniden başlatmanız gerekiyor. Yeniden başlattığınız takdirde de sesleriniz değişecektir. Bu da yorumlarda gelen bir istek üzerine video çektim arkadaşlar. Ee, eğer istediğiniz bir şey varsa yorumlarda bildirin. Elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Videoma like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.